Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hocanız. Sizlerle bugün işlem önceliği konusunu işleyeceğiz. İşlem önceliği matematiğin temel konularından bir tanesidir. Dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, işlem önceliğini yapabilmemiz için öncelikle şu verdiğim sıralamayı bilmeniz gerekiyor. Hemen bu Ü P Ç T ne demek onları bir yazalım. Böyle aklınızda tutabilirsiniz. Benim vereceğim ifadelerin baş harfleridir bunlar. Ü P Ç T diye aklınızda kolaylıkla kalabilir. Şimdi Ü dediğimiz ifade üslü ifadelerdir. P dediğimiz parantezli işlemler. Ç dediğimiz çarpma veya bölme. Bakın buradaki veya dediğim kelime çok önemli bizim için. Anlatacağım. T harfi ise toplama veya çıkarma. Evet arkadaşlar, şimdi ne demek istiyoruz onu kısaca anlatayım. Matematikte bir işlem geldiğinde karşımıza mutlaka işlem önceliğini düşünerek çözmeliyiz. Kafamıza göre gidersek olmaz, cevaplarımız yanlış çıkar. Şimdi e, o yüzden ilk başta yapmamız gereken, bakmamız gereken işlemin içerisinde üslü ifade var mı? Varsa onu halledeceğiz. Sonra parantezli işlem varsa onu çözeceğiz. Daha sonra çarpma veya bölme, en sona da toplama veya çıkarma yapıp işlemi bitireceğiz. Hemen kısaca şurada bir örnek yazmak istiyorum size. Mesela altının karesi artı beş çarpı ikinin kübü diyelim. Üslü ifadeler öğrendik zaten. altının karesi neydi? altı çarpı altıdan otuz altı demekti. Arada artı var. Bakın üslü ifade gördüğüm için önce üslü ifadeden başlıyorum. beş çarpı burada da bir üslü ifade gördüm. Gördüm. iki üstü üç diyor. iki üstü üç neydi? iki çarpı iki çarpı iki idi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada hemen balıklama atlıyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam otuz altı ile ben beşi toplarsam kırk bir yapar. Hayır, yanlış. Arkadaşlar burada bir bakacaksınız. Bir toplama işlemi var. Bir toplama işlemi var, bir de çarpma işlemi var. Öncelik hangisinindir? Tabii ki çarpma işleminindir. O yüzden hemen ne yapıyorsunuz? Oradaki çarpma işlemini hallediyorsunuz. otuz altı artı diyorsunuz. beş çarpı sekiz nedir? kırktır. İşte şimdi toplamayı yapabilirsiniz. Cevabımız yetmiş altı. Aman ha dikkat diyoruz.
Örneğimize bakalım. Örneğimizin içerisinde üslü ifade var mı? Yok. Peki parantezli işlem var mı? Yok. O halde çarpma, bölme, toplama, çıkarma onlara bakacağız. Hemen yazalım arkadaşlar. Bakın burada bir çarpma görüyorum. Burada da bir bölme görüyorum. Halledelim bakalım. Çarpma sekiz kere dokuz kere sekiz yetmiş iki. Araya artı koyuyorum. Bölmeyi de yapıyorum. beşi, kırk beşi beşe bölersem dokuz. Evet, artık toplama işlemini yapabilirim. Cevabım seksen birdir görüldüğü üzere. Diğer işlemim, bakın şimdi üslü ifade burada yine yok. Ama ne görüyorum? Parantezli işlem görüyorum. O halde önce yapacağım şey parantezli işlemi halletmek. Hadi bakalım şuraya bir bakalım. seksen ikiden yediyi çıkartalım diyor. seksen ikiden yedi çıkarsa ne kalır? yetmiş beş kalır. Peki, pekala işlemin geri kalanını yazıyorum bakın. Yazdım. Siz de böyle devam ederseniz hatanız en aza iner. Bakalım şimdi. Bak, bir bölme işlemi var, bir bölme işlemi var, bir de çıkarma işlemi var. Öncelik hangisinindir? Duyamadım. Evet, bölme işleminin. Devam ediyorum. Diyorum ki yetmiş beş on beşe bölünürse kaç kere vardır? Hemen bölelim. Kaç kere? beş kere mi? Evet. beş kere on beş, yetmiş beş çıkarttık. Burası ne oldu? beş oldu. beş eksi birden cevabımız nedir arkadaşlar? dörttür. Sıradaki örneğimizin içerisinde bakalım hemen üslü ifade var mı? Evet. O halde hemen üslü ifadeleri çözümlüyoruz. Başlayalım çözümlemeye. onun kübü diyor. Arkadaşım onun kübü neydi? on çarpı on çarpı ondu değil mi? Bunun kısa yolunu da anlatmıştık. bir yazıyorduk. Yanına üç tane sıfır koyuyorduk. Pekala, bunu yaptık. E, onun karesi nedir? bir yazıyorum. Yanına iki tane sıfır koyuyorum. Peki beşin karesi nedir? iki tane beşin çarpımı beş kere beşten yirmi beştir. Hadi o zaman bulduğum sonuçları yerine yazayım ve işlemimi düzenleyeyim. onun kübü yerine bin yazıyorum. Eksi onun karesi yerine yüz çarpı üç artı beşin karesi yerine yirmi beş bölü beş. Çok güzel. İşlemim biraz daha sadeleşti. Şu anda üslü ifade ve parantezli işlemler görmüyorum. Ne görüyorum? Toplama, çıkarma ve çarpma, bölme görüyorum. Pekala, çarpma veya bölme yapıyordum, öyle değil mi? Bakıyorum şimdi şurada bir tane çarpma işlemi var. Şurada da bir tane bölme işlemi var. Hemen bunu yapalım. yüz ile üçü çarptım. üç yüz. yirmi beşi beşe böldüm beş. Hadi bakalım aşağıya indirelim. İşlemimiz ne hale gelmiş bir görelim. Evet, çok güzel. Sadece toplama ve çıkarma kaldı. İyi de hocam ben şimdi önce çıkarmayı mı yapacağım, toplamayı mı yapacağım? Evet, şimdi güzel bir örnek oldu bu.
Ne diyorduk arkadaşlar? Çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma yazdık orada. İşte burada dikkat etmeniz gereken husus şudur. Çarpmanın bölmenin üstüne bölmeye karşı üstünlüğü yoktur. Bölmenin çarpmaya üstünlüğü yok. Aynı zamanda toplamanın çıkarmaya, çıkarmanın da toplamaya üstünlüğü yoktur. Çarpma veya bölme derken bakın şunu yapıyoruz. Bölme ne yapıyoruz? Soldan sağa doğru hangi işlem varsa onu yapacağız arkadaşlar. Hangi işlem varsa onu çözümleyeceğiz, tamam mı? Onu yap diyorum buraya. Siz de lütfen notunuzu alın. O halde bakıyorum soldan sağa doğru giderken önce çıkarmayı görüyorum. binden üç yüzü çıkarırsak yedi yüz kalır. Artı beş diyor. Bunlar da yedi yüz beş olur. Aynı kural, şuradaki kuralın aynısı ne için de geçerli? Çarpma veya bölme dedik. Toplama veya çıkarma diye de ekleyelim tabii ki. Toplama veya çıkarma için de geçerli. Notumuzu şöyle almış olalım. Gelelim diğer örneğimize. Bakalım şimdi ne var? Bir bölme var, bir de çarpma var. Çok güzel. Tam da notumuzun üstüne güzel bir örnek oldu. Arkadaşım ne yapıyorum? Önce tabii ki de çarpma yapmıyorum. Niye? Çarpmanın üstünlüğü mü var? Hayır tabii ki soldan sağa doğru bakıyorum. Baktığımda ilk işlem nedir? Bölme işlemi. O halde onu ikiye bölersem ne çıkar? beş çıkar. E sonra da beş ile üçü çarpmamı istiyor. beş kere üç on beş oldu. Evet, gelelim, gelelim diğer bir örneğimize. Şimdi bakıyorum üstte ifade yok ama parantez var. O halde parantezden başlıyorum. İyi de parantezin içerisinde parantez var. Görebildik mi? Bunda ne yapacağız? En içteki parantezden başlayacağız arkadaşlar. O halde en içteki paranteze bakıyorum. beş eksi ikiden üç olduğunu görüyorum. Ne oldu burası? altı artı üçe dönüştü, öyle değil mi? Şöyle altı artı üçe dönüştü. Şurada üç çarpanı var. Burada da yirmi sekiz eksi yazıyor. Devam edelim. Hala parantez var. Bitmedi. altı artı üçten dokuz oldu. Bakın bunu yapıyorum. İşlemimin geri kalanını da şöyle tamamlıyorum. Siz de bu yöntemi kullanırsanız, sırayla yazarsanız yanlış yapmazsınız. Öğrencilerimizin çoğunun yanlış yapmasının sebebi budur aslında. Buraya dokuzu, buraya dokuzu yazar. Yazdıktan sonra üçü arkasına yazıp yirmi sekizi ya başa yazar ya sona yazar. Karıştırır yani bu artıları eksileri düzgün bir şekilde yerine yazmadığından ne yazık ki işlem önceliği konusu e, kar, kar, karmaşıklaşıyor. Peki devam edelim. yirmi sekiz. Hmm. Şimdi bana şunu diyebilirsiniz. Hocam yirmi sekizden üç çıktı. yirmi beş kaldı. Hayır sakın. Bakın burada bir çıkarma işlemi var. Bir de çarpma işlemi var. Önce hangisini yapacağım? Tabii ki Çarpma işlemi. Evet. Doğru söylediniz. Eksi diyorum. Eksi üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi sekizden yirmi yedi çıktı. Ne kaldı? bir kaldı. Evet, gelelim son örneğimize. Güzel bir örnek, test kitaplarında sıkça karşılaşabileceğiniz ve yorum gücünüze dayalı, dikkat gücünüze dayalı güzel bir örnek. Hadi bakalım. Buse öğretmenin verdiği bir işlemi çözmeye çalışan Ali, işlem basamaklarının birinde hata yapmıştır. Ve bize bir işlem verilmiş arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere. İşleminin sonucunu bulunuz diyor. Evet, bakalım. Buna göre Ali hangi adımda hata yapmıştır diye soruluyor. İncelemeye çalışalım. İncelemeden önce bana diyeceğiniz şu. Hocam burada bir işlem önceliği var. İşlem önceliğinde önce üslü sayı varsa ona bakarım. Var mı peki? Hemen bakıyorum. Evet, ben gördüm. Siz de görmüşsünüzdür. Gördüm iki üstü dört. Hemen iki üstü dördü çözümleyelim arkadaşlar. Ne demekti iki üstü dört? dört tane ikinin yan yana yazılıp çarpılmasıydı. iki kere iki dört. iki kere iki dört. dört kere dört on altı. Peki bunun yerine on altı yazılmış mı inceleyelim. Evet, birinci adıma baktığınızda yüz aynısı gibi yazılmış. Şu kısımlar aynısı gibi yazılmış. Evet, şurada bir on altı gördüm. on altı yerine yazılmış ve geri kalanlar hep aynı, değişiklik yok. Zaten öyle olması gerekiyor. Gelelim ikinci adıma. İkinci adımda arkadaşlar, birinci adıma bakarak ilerliyorum artık. Üslü ifade kalmadığına göre neye bakacağım? Parantezli işlemlere. Hadi o parantezin içini çözümlemeye çalışalım. Parantezin içinde ise dikkat edin iki farklı işlem var. Bir toplama işlemi, bir de çarpma işlemi. Peki ben hangisini yapacağım? Duyamadım. Evet, çarpma işlemini yapacağım. Hadi önce orayı halledelim. Bakın şimdi ikinci adıma geçelim. Aynısı gibi yazılmış buralar. Şurada, burada üç çarpı ikiden üç çarpı ikiden altı olduğu görülmüş. Tamam, sıkıntı yok. Üçüncü adıma geçerken bakıyorum, diyorum ki ikinci adımda hala bir parantezli işlem var. Önce burayı halletmeliyim. Artık toplama işlemi kaldı. İkisini topluyorum, on bir yazıyorum. Bakın alt kısma aynısı yazılmış, on bir eklenmiş. Dördüncü adıma geliyorum. Dördüncü adımda üçüncü adıma göre ne yapmam gerekiyor? Bölme var, çıkarma var, toplama var. Hangisi? Evet, tabii ki bölme. Bölme işleminde yüzü ikiye böldüğümde arkadaşlar elli yapmaz mı? yüzün yarısı ellidir. elliyi yazdım. Sonra eksi yirmi yedi denmiş. Hmm, arkadaşlar biz önce bölme yapacağız demedik mi? Neden hemen bölmenin ardına buradaki toplama yapılmış? Olmaz tabii ki. Ne yapılmalıydı? Hemen doğrusunu yazalım şuraya.
yüzü ikiye böldük, elli eksi on altı artı on bir olarak bırakılmalıydı. İyi de hocam ne fark eder? Bu zaten bu ikisini toplamayacak mıyız diyeceksiniz siz şimdi şurayı. Hayır tabii ki arkadaşım, ne yapıyorduk? Önce soldan sağa doğru çıkarma işlemini yapacağım. Çünkü birbirinin üstünlükleri yok. elliden on altı çıkarsa otuz dört artı on bir dersem de ne olur? kırk beş sonucuna ulaşırım. O halde diyorum ki nerede hata yapılmış? üçten dörde geçerken, yani dördüncü adımda hata yapılmış. C şıkkını işaretliyorum. Böylelikle arkadaşlar işlem önceliği konusunu sizinle bitirmiş bulunduk. Lütfen soru çözüm videomuzu izleyin. Orada yine beraber sorular çözelim ve bu konu tamamen oturmuş ve bitmiş olsun. Size şimdiden kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.